Tekstil Türkiye genelinde bitme noktasında. Biz de son çırpınışlarımızı yapıyoruz. Sonumuz yok yani. Yılbaşını görebileceğimizi düşünmüyoruz yani.
Türkiye'de son yıllarda yaşanan ekonomik dalgalanmalar özellikle tekstil ve perakende sektörlerinde ciddi sıkıntılar yaratıyor. İşverenler personel maaşlarını ödeyemeyecekleri korkusu yaşarken yıllar içinde işçi sayısını azaltmak zorunda kaldı.
Yani deprem öncesine bakarsak yüz seksen iki yüz kişi çalışıyorduk. Şu anda da yetmiş kişiyi zor buluyoruz. Vallahi önümüzdeki haftayı göremiyoruz ya. Yani bir sonraki hafta ne olacak? Bu ayki maaşı nasıl vereceğiz? Nereden borç alıp nasıl ödeyeceğiz maaşları?
Yani bu kadar insan ekmek yiyor. Bu sektör büyük bir sektör. Genel olarak biraz eğitim seviyemiz daha düşük. Daha diğer meslekler oran. Ee, içinde denetimlisi var, sabıkalısı var. Her türlü insanı biz burada barındırıyoruz. Devletin bunu da düşünmesi lazım. Bunlar sokakta yarın öbür gün iş bulamadıkları zaman suça meyillenecekler, suça yönelecekler. Yani bu da bir bu da büyük bir ciddi bir sorun aslında. Herhalde bu geçen seneden bu yana tahminen bir otuz tane bizim kapasitede yer kapandı. Ve en son dün bir kişi kapattı, bir arkadaşımız. Ee, sırayla kapatıyorlar yani. Çünkü maliyetler e, çok yüksek. E, gelen iş ve gelen işin e, fiyatı da kurtarmıyor.
Türkiye sanayisini sarsan ekonomik dalgalanmalar özellikle tekstil sektörünü vurdu. Birçok firma iflasın eşiğine geldi. Üretim de yurt dışına kayıyor. Artan maliyetler, yüksek enflasyon ve yatırım eksikliği nedeniyle Türkiye tekstilde üretim üssü olma vasfını hızla kaybediyor. Tekstilin kalbi Malatya'da ise yerli üreticiler rekabet edemez hale gelirken üretim hatları da birer birer yurt dışına taşınıyor. Bazı tekstil firmaları da Mısır'ın yolunu tuttu bile.
Yani bizim şu anda arayışlarımız var. Biz de Mısır'a gidip bakıyoruz. Allah izin verirse de gideceğiz. Çünkü burada artık bu işi yapamayız. Yani kimse bizden yana bir tarafa gelmiyor. Biz bu kadar emek veriyoruz. Bu kadar istihdam sağlıyoruz. Ama ay sonu geldiği zaman insanların maaşını ödeyemez hale geldik. Yani biz de elimizden geldiğince en kısa zamanda gideceğiz yani. Burada daha üretim yapmak mantıklı bir hareket değil yani. Paraya ulaşamıyoruz. Bizim için en önemlisi bu. İş bulamıyoruz. Bulduğumuz işlerin fiyatları uymuyor. Daha ucuz oluyor. E, alternatif çok. İnsanlar bize vereceğine daha aşağı başka yerlere veriyor. Merdiven altı tabiriyle olan yerlere çok veriyorlar. Yani yok, Malatya yetkililerinden kimseyi gördüğümüz yok. Sadece seçimden seçime, zamandan zamana. Biliyorsunuz bu yakın zamanda bir nefes kredisi diye bir şey çıkardılar. İnsanlara destek olacak diye. Olsaydı güzeldi. E, bin bir tane evrak hazırladık, verdik ama netice yok. Malatya'da alabilen yok bunu yani. Ama demek ki Malatya'nın ihtiyacı yok buna demek ki vermediklerine göre.
Dayanabilen dayanıyor bir yere kadar, dayanamayan da gidiyor. Biz de Allah nasip ederse ki bu şartlarda daha çok dayanacağımızı sanmıyoruz. Allah izin verirse biz de gitmeyi düşünüyoruz, bakalım nasıl.
Malatya'daki tekstil atölyelerinde işçi sayısı ciddi oranda azaldı. Böylece yanımda da gördüğünüz gibi makinalar da boşa çıktı. İşçiler ay sonunda maaşlarını alıp alamayacakları konusunda endişeli.
Herkes olduğu gibi e, biz de önümüzü göremiyoruz yani. İyi değil, öyle söyleyebilirim yani.
Maaşınızı alabileceğiniz konu.
Yani çalışıyoruz ama ay sonu geldiği zaman tabii ki ister istemez tedirgin oluyoruz.
İşler duraksama noktasında, yarın öbür gün ne olur bilemeyiz. Hani buna bir destek olunması lazım aslında.
Belirsizlik var, kaygılarımız var. İş yeri kapanır mı, kapanmaz mı? İşimiz olacak mı, devamı var mı, yok mu diye kaygılarımız var tabii ki. yedi yıl önce çok iyiydik biz. Adetlerimiz çok yüksekti. Maaşlarımız sıkıntısız ödeniyordu.